Balkan Ninnisi programının yeni yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra yayınımıza tecrübesiyle akıllarda yer bırakmış, dinleyenlerimize yün veren konuklar alacağız. Vardar FM kendini geliştirmeye devam edeyim. Ve tabii ki ilk konuğumuz gerek yemekleriyle gerek de düğmesiyle meşhur, bizzat anam olan Neriman Sultan. Anacığım hoş geldin.
Hoş bulduk çocuğum.
Ben ilk sorumla başlayayım o zaman.
Başla.
Hey, ana, en çok yaşamak istediğin yer?
Konak.
Ana, konakta yaşaysın zaten.
Yok, konakta yaşayayım da biz bize. Yani bazıları olmadan bizim konakımızda.
Bizim konağımız imiş. E bizim de konağımız. Hay kapat şunu, istemeyim duyam artık.
Mama dur dinleyelim. Hem lazım hazırlanalım biz de.
Poleka Elena, poleka.
<laughs> Ama şimdi... Anacığım bu dünyada kim yaşamış tek başına? Sen hiç keyif almay mısın? Konakımız böyle kalabalık, hep birlikte gül oynaya yaşayız.
Ha, öyle öyle öyle. İnsan ise evde ses olsun. Sen de yok idin bir vakit gittiydin İstanbul'a. Herkes dağılmıştı bir tarafı. Evde yok idi ses. O zaman olmaydı. Yani insan böyle ağaçlardan bile ses bekleydi. <laughs>
Ama şimdi ne lazım agaç sesi ne de lazım rüzgar sesi. Evimizde öyle bir misafir var ki. Sesiyle ağaçları titrettiriyor.
Sana değil Elena, sana değil.
Ey anladım Daniel.
Evet.
Benim sesim oka. Gürme çıkay.
O gürkü sesi. <laughs> Çok merak edeyim o bir şarkı söylese. Nasıl söyler acaba? Ben sana bir şey diyeyim mi? Kuşları kaçırtırır. <laughs> Kaçırtır.
Daniel.
Evet, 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 evet.
Makedonsko devojče, kitka šarena, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Благодарам.
Duyan duymuştur.
<laughs> Sesiniz de çok güzelmiş.
Sağ olasınız.
Fena değil. Güzelmiş sesi, güzelmiş. Ama ne çare. Türkçe söylemedikten sonra.
Ana sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Bak Elena abla senin için şarkı söylüyor. Ne kadar güzel.
Benim için. Nerede benim için? <laughs> Reklama yapay. Kendisi için söyleyeyim. Nerede benim için?
Şimdi sizi tanımak adına önemli bir soru soracağım. Sizi en çok üzen olay.
Onu geçelim. Başka bir şey sor.
Ben bileyim. En çok ne üzdü Elena Hanım'ı?
Ne anne?
Bu soruyu duymamış olan.
Peki. Geçelim. Başka bir şey sorayım o zaman ben size. En çok kimin yerinde olmak istediniz?
Neriman Hanım'ın.
Niçin?
Benimle yaşamak ne kadar güzelmiş onu öğrenmek için.
Bu Mustafa basay o tuşlara. Bu Mustafa bas. Bak alkış çalay Elena. Görüyor musun? Bak bu Mustafa gelir. Benim böreğimi yemeye bu Mustafa gelir. Dur. Dur. Hı.
Anladım.
Süler mi bir kere daha?
De, kanal sizin. Kafanıza göre. Eşlik etmek ister misin Yovanka?
Baba sen